Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Kabirdeki insanın hali. Bir gün Seydi Hazretleri menzilde bir cenaze oluyor. Cenaze, cenaze gömülüp cenazenin yanında talkın verirken tebessüm ediyor. Ve sofiler soruyorlar, kurban diyorlar. Sen niçin tebessüm ettiniz? Seydi Hazretleri buyuruyor ki, Sofi'ye Münker Nenkir geldi. Soru soruyorlardı. Bana sormayın, yukarıdaki üstadıma sorun diyormuş. Ona tebessüm ediyormuş. Biz menzilde cenaze törenine cenaze bulunduk. Cenazene, cenaze gömülürken sofiler ellerine taş alıyorlar. Her taşa bir ihlas okuyorlar. Gömüldükten sonra özü atıyorlar. Kardeşlerim, şimdi bu sünnet yaşanmıyor. Biz de bir yerde cenazeye katıldığım zaman elimizde taş alalım, İhlas-ı oku-, İhlas-ı Şerif okuyalım ve öldükten sonra ölünün üzerine serpelim ki bu sünneti işleyelim, yüz şey sevabı alalım. Bir de dünyadaki bu sünneti işleyenlerin sevabına da ortak olalım. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.